Değeceğiz amına koyayım ya. Yürü artık ya. Abi şu uzun kamyonlardan ölümüne nefret ediyorum. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Of. Nasıl kilitledi trafiği? Nasıl kilitledi ya? Arkadaşlar sizi de Metin iki T R Ezel sunucusuna bekliyorum. Ee, loncamız yedi kişi şu anda. altıya düştü, Fethi yok. Ama Fethi belki başlayabilir. Ben ikna ederim diye düşünüyorum. Fethi beni kırmaz. Canım kardeşim kırmaz beni ve başlar diyorum ben. Oğlum benim motorum uzamış, ben mi kısalmışım lan? Ne oluyor? Bayramdan beri bilmiyorum gerçi de ondan da olabilir ya. Abi bunu niye böyle dar yerlerde kullanırsınız? Hiç anlam veremem. Bak önüm boş. Bomboş. Ama bir ön